Merhabalar. Bugün İş Bankası Türk Klasikleri serisini tanıtmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Uzun zamandır kitaplık tanıtım videosu çekmiyorduk. Ara vermiştik diyelim. Değil mi?
Evet.
Kemik sağlık <laughs> problemlerinden dolayı.
<laughs> Vlogu izleyenler anladı.
<laughs> Evet. Sağlık problemi çekiyoruz.
<laughs>
<laughs> Kas yorgunlukları, kas yıkımları yaşadık. Uzun zamandır kendimizi kaldıramıyoruz. Yani 10 kilo bir <laughs> dumbbell bastık.
Basmışız.
10 kilo mu? 20 kilo dumbbell basmışım bir anda.
Ne sandınız?
Taş gibi oldu. <laughs>
Evet, başlıyoruz.
Neyse. Şey yapalım. Direkt başlayalım. Boş boş laf yapmayalım. Değil mi?
Yapmayalım, buyurunuz hocam.
Direkt başlayalım. Türk Edebiyatı Klasikleri olarak geçiyor serinin adı. Ve ilk kitap Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Mürebbiye. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Efsuncu Baba.
Şu an ben okuyorum ve hiç beğenmedim şu ana kadar.
Efsuncu Baba. Ben çok beğenmiştim.
Çok ağır geldi bana.
Sen fazla konuşma.
Peki.
<laughs> Namık Kemal'den İntiba.
Peki kocam.
Şinasi Şair Evlenmesi. Pek beğendiğim bir oyun değildi. Oyundu sanırım. Evet, oyundu. Pek beğenmemiştim açıkçası. Namık Kemal'den Vatan Yahut Silistre çok güzel ve çok önemli. Zaten çok bilindik bir oyun. Çok güzeldi. Çok beğenmiştim. <laughs> Her şeyi söyleyelim. Sami Paşazade Sezai'den Küçük Şeyler. Bu da hikayelerden oluşuyordu sanırım. Okumuştum bunu da. Güzel değildi. Pek öyle etkileyici bir yanı yoktu. Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey ile Rakım Efendi. Lise yıllarımda okumuştum. Allah'ım <laughs> bu kadar zor bir kitap olamaz yani.
Lisede okunmamalı ya. Bence de bunların hepsi lisede tavsiye ediliyordu ama bana da çok ağır geliyordu.
Evet. Şemsettin Sami, Taşkı, Talat ve Fitnat. Fitnat ve Talat'ın yasak aşkı galiba o Taşkı, Talat ve Fitnat.
Mesela şu an Efsuncu bile bana ağır gelirken onlar da aynısıdır.
Öyleydi. Evet ama Efsuncu'yu ben çok beğenmiştim sonradan.
Ama çok ağır bence üslubu.
Çok güzeldi. Ya ben beğenmiştim okuduğum zaman. Demek ki okuduğum zaman keyfim yerindeymiş. Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah. Fatma Aliye, Refet. Mizancı Murat, Turfan'da mı yoksa Turfan mı? Şimdi bu seride çok önemli kitaplar var bence okunması gereken. Okuduklarımı öneriyorum ama okumadıklarım da tabii ki de çok önemli. Daha okuma fırsatım olmayan kitaplar da çok önemli. Birkaç tanesini zaten bahsettik. Refet, Mavi ve Siyah, Taşkı, Talat ve Fitnat gibi. Muallim Naci Ömer'in Çocukluğu güzeldi. Ben beğenmiştim. Kısa bir hikaye. Hoş bir hikayeydi. Ahmet Mithat Efendi, Dolaptan Temaşe. Bunu okumadım ama <laughs> pek anlayacağım bir eser de değil sanırım. Çok zor bir eser. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Gulyabani. Okumak istiyorum yakın zamanda. İlkokul yıllarımda da okumamıştım. Şu an okumak istiyorum. Süt Kardeşleri izlemiştik.
Ha evet.
<laughs> Çok sevmiştik.
Onun mu?
Gulyabani o. Onun şey yani uyarlanması Gulyabani eseri. Öyle diyelim. Saffeti Ziya Salon Köşelerinde. Bu yarım kalmış bir eserdi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bilen kişiler yoruma yine Belirtsin. <laughs> Ahmet Rasim Falaka. Filibeli Ahmet Hilmi Amak Hayal. Ahmet Mithat Efendi Şeytan Kaya Tılsımı. Ahmet Mithat Efendi Çingene. Sami Paşazade Sezai Sergüzeşt.
O da liseden önerilirdi.
Evet. Lisede çok önerilirdi. Sergüzeşt de macera mı romanı mı? Macera hikayeleri mi? Aksiyon hikayeleri mi? Öyle bir şey demek galiba. Tam anlamı. Nabizade Nazım Zehra. Mehmet Rauf Genç Kız Kalbi. Ahmet Haşim Bize Göre. Ali Bey Seyahat Jurnali. Hüseyin Rami Gülpınar Gönül Bir Yel Değirmenidir Sevda Öğütür. Bu arada nasıl çıkıyor?
Güzel.
Görüntüleri güzel mi? Tamam.
Kolum ağrıdı. Onun haricinde her şey yolunda.
Sevindim. Aa, kısa mı geldi? Boyunu uzatsaydın.
Evet. Uzatamadım en sonda.
Uzanmıyor mu? En sonda mı?
Evet arkadaşlar, tripodu ben tutuyorum da şu an.
Bir hafta aşağı <laughs> bir hafta aşağı almamız lazım. O zaman hızlı gidelim.
Çaktırmayın.
<laughs> Hüseyin Rami Gülpınar Hazan Bülbülü.
Sallanmalara lütfen takılmayalım. Senin de fark etmeyin, şu 10 saattir tutuyor.
Halit Ziya Uşaklıgil Aşk-ı Memnu.
Ah be.
Ah, Bihter'le. Bihter'le neydi?
Aha.
Behlül'dü.
Behlül.
Behlül. Şey ya, Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Beren Saat'le Kıvanç Tatlıtuğ direkt.
Beren Saat. Büyük bir eser.
Ah, aklıma direkt onu. Neyse, okumamız lazım ama okumadık. Onu da. Sadece dizisini biliyoruz. Ahmet Mithat Efendi henüz 17 yaşında.
Bu da güzele benziyor.
Mehmet Rauf Eylül. Mehmet Rauf Halas.
O Eylül ilk öykü kitabı mı?
Kurtuluş demek galiba.
İlk deneme mi?
Evet.
İlk bir şeydi o.
Bir şeyi vardı bunun. Dur bakayım.
İlk bir şeydi ama neydi Berkan? Bana bir bak bakayım. Heh, aynen, ilk psikoloji romanı.
Psikolojik romanı ilk başarılı örneğiymiş. İlk psikolojik roman.
Bak nasıl edebiyatım çok iyidir.
<laughs> Ahmet Haşim Gurabahane-i Laklağan Gariban Leylekler Evi'ymiş.
Bayağı sadeleştirilerek yazılmış sanırım ama bayağı bayağı iyi.
Türkçesi. Evet, çok sadeleştirilmiş. Ebu Bekir Hazım Tepeyran Küçükpaşa.
Berkom ya. Yabancı yazarları bile bu kadar zor okumuyordun.
Ha, bu arada 30'ların arasında Sabahattin Ali'nin kitapları var. Sabahattin Ali'nin kitapları Yapı Kredi yayınlarından çıktığı zaman ben almıştım. İlk başta sadece Yapı Kredi basıyordu kitapları. Sonradan ölümünün üzerinden 50 yıl mı? 75 yıl geçtikten sonra telif hakkı kalktı. Bütün yayın evleri basmaya başladı.
Ha, hatırladım, evet.
Ben Yapı Kredi yayınlarından aldığım için tekrar alma gereksinimi duymadım açıkçası. Bu arada kim mesaj atıyor geberteceğim <laughs> arkadan.
Mantıklı. Kim atıyor söyleyeyim.
Neyse, nerede kalmış?
Annem.
Benim annem mi?
Benim annem terbiyesiz.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Kızım o. Video çekiyorsun.
<laughs>
Buraları kes bari abi. Ne bileyim, mesaj sesi. Kusura bakmayın.
Terbiyesiz.
<laughs> Nerede kalmıştık?
Annemden kusura bakma demelisin.
Nerede kalmıştık? Bunu söyledik galiba. Tevfik Fikret senin için toplu hikayeleri.
Hikaye kitabıymış. Cemil Süleyman, Siyah Gözler. Ömer Seyfettin, Bahar ve Kelebekler, Toplu Öyküler 1. Cilt. Mehmet Rauf, Ferdai Garam, Aşkın Yarını. Fazlı Necip Menfi, Sürgün demekmiş Menfi de. Ömer Seyfettin, Mehmet Seyfettin diyecektim. Toplu Hikayeleri 2. Cilt, Primo Türk Çocuğu.
Sen beni çok güldürüyorsun.
Evet, geldim en sevdiğim kitap. <laughs> Nabizade Nazım, Karabibik. İlkokul çocuklarına kesinlikle okumasını tavsiye ederim. Çok güzel, çok hafif bir kitap.
Çok.
Allah bu kitabı kahretsin.
<laughs>
<laughs> Bu kitap mı ya? Tarlada geçen bir olayı anlatıyormuş kitapta.
Valla.
Abi okuyana kadar canım çıktı. Şu kadar incelikte gözüküyor. Ben 15 gün sürdü galiba 30 sayfa.
Valla.
<laughs> Her gün 2 sayfa okudum. Ama o kadar sıkıcı bir kitap olur mu ya?
Erkan ben söyleyeceğim şimdi artık. Sen çıkar ben söyleyeyim.
Tamam.
Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Şıp Sevdi.
Şıp sevdilere gelsin bu kitap.
Bana gelsin. Ahmet Mithat Efendi, Ebrar-ı Cinayat. Nasıl okudum?
Ebrar mı yazıyordu?
Ebrar.
<laughs> Allah canına.
<laughs> Ebrar.
Esrarlı cinayet.
Sana laf atarken ben. Ama devam etmek istiyorum.
Esrarlı cinayet herhalde.
Ben seslendirme yapacağım.
Evet.
Ali Bey. Ali Bey. Ayyar Hamza kokona yatıyor.
Ayyar Hamza. İki farklı oyun var Ali Bey'in yazmış olduğu. İçinde iki farklı oyunu var. Devam edelim.
Saffet Nezihi Zavallı Necdet.
Göründü değil mi?
Çok iyi görünüyor.
Göründü.
Hem tutuyorum hem okuyorum. Fazlı Necip Ah Anne. <laughs> Çok etkileyici okuyorum.
Kızım. Şeyin köprü altı çocuğu gibi okuma bunları.
Hakikaten.
<laughs> Ne Sezercik.
Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Hakk'a Sığındık. Mehmet Celal'den Kuş Dilinde. Kuş Dilinde mi yazılmış?
Çok güzel. Hı hı.
Mehmet Rauf, Bir Aşkın Tarihi.
Bu kitapta bir solma var sanki kapağında ya. Bana mı öyle geliyor?
Bence okuyayım.
Renkte bir kayma mı var? Bir şey var.
Sizce de var mı dostlar?
Bence renkte bir kayma var. Bunlar canlı, baksana, bu bir soluk kalmış arasında.
Bence de. Aynen Berkan. Sen onu çok kötü okumuşsun.
Okumadık ki daha.
Çok kötü <laughs> almışsın.
Bismillah. <laughs> Bismillah, sus, insanlara söyleme. Ya bunlar şimdi neden okumuyorsunuz, neden alıyorsunuz diyenlere gelsin burada açıklaması.
Evet, neden?
Kitap almayı seviyorum.
Buyurunuz.
Kitaplığımda bulunmasını daha çok seviyorum. Okumayı çok seviyorum zaten, hani okuyorum ama yani okunacak o kadar çok kitap var ki yine de kitaplığımda bulunmasını istiyorum. Bir de sürekli zam geldiği için zam gelmesinden de korkuyorum açıkçası biraz.
Evet ya.
Ya dün baktığım bir kitap 52 liraydı. Şu an 78 lira olmuş mesela. 26 lira zam gelmiş bir anda. Sevam.
Terbiyesiz.
Gel buraya.
Geliyorum.
Gel buraya oku.
Okuyayım bir dakika. Namık Kemal. Zavallı Çocuk.
Bu kitabı okudum ben galiba, Namık Kemal'den Zavallı Çocuk.
Nasıl, güzel mi?
Evet, okudum. Güzel bir kitaptı. Bir kadın oyun çeviriyordu, dümen çeviriyordu Şefika adında.
Bir kadın oyun çeviriyordu. Sonra bir insanın ölümüne sebep oluyordu. Öyle bir kitap. Neyse. Çok bahsettik kitabın konusu.
Güzide Sabri. Ölmüş bir kadının evrakı metrukesi.
Metrukesi. Ölmüş bir kadının günlüğüymüş.
Ne demek ki o?
Evrak-ı metruke günlük demekmiş bak. Güzide Sabri.
Teşekkürler çeviri için. Ahmet Mithat Efendi. Ölüm Allah'ın emri.
Bunu da okudum, pek beğenmedim bunu açıkçası. Şeyi daha çok beğenmiştim, Zavallı Çocuğu. O tiyatro metni Zavallı Çocuk, bu da hikaye şeklinde yazılmış ama Zavallı Çocuğu daha çok beğenmiştim.
Selahattin Enis. Zaniyeler.
Zaniyeler.
Saniye mi demek acaba?
Bunda bir şeylik var ama dur bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda İstanbul'u bir zaniyenin hayat kadını demekmiş bak.
Ne var?
Aklıma geldi.
Hemen de aklına geliyor tabii.
<laughs> Ne bileyim hani çevirisi öyle gibi, baksan kapağı falan.
Gerçi kapak biraz evet.
Aynen, kapak araya kaçmış biraz. Mehmet Rauf.
Define.
Ben söyledim zaten.
Sen yazarı söyle bana.
Emine Semiye.
Sefalet.
Sefalet çekiyorlar galiba çok. Mehmet Rauf.
Kan damlası.
Hüseyin Rami Gülpınar. <laughs>
Meyhanede hanımlar.
Ne yapıyorlar? <laughs> Bu bence şey ya.
Oynuyorlar.
Ne o? Pavyonda kadınlar. <laughs> Ankara pavyonu.
Ankaraca.
Evet, bu şekilde 65 kitaptan oluşuyor seri. Sabahattin Ali'nin kitapları haricindeki kitapları tanıtmaya çalıştık. Sabahattin Ali'nin kitaplarını başka videolarda tanıtırız umarım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Abone olun artık ya. Yeter.
Evet, abone olun, beğenin, destek olun lütfen.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyoruz ya.
Vlog da çekmeye başladık.
Ya içinizden ne geliyorsa yapın.
Lütfen vloglarımıza da göz atın.
Açıkçası biz de içimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi zaten akışına bırakıyoruz.
Umarız güzel olur, beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Videoyu kapatabiliriz Sebo.
Hoşçakalın.
Artık kapatalım.
Tamam.
Yayından çıktık.
Tamam Berkom.